Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Anıl Eryudes Güven.
Ben Tayfun AndrePaul Sıkan. Bugün chaos etkinliğinde sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Haftanın son canlı yayını Knight Online'da chaos etkinliği birazdan başlayacak. Biz de dahil olacağız. Şu an kaydımızı yaptık. 300 kaç kişi var? 300.
322 kişi bekliyor şu an.
Evet, 322 kişi var. Biz de kaydımızı yaptık ve birazdan başlayacağız sanırım.
Evet, yavaş yavaş içeri alacak bizi. İstersen hemen yayın başında bir sorumuzu soralım. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, Twitter soru cevap bir etkinliğimiz var. Eğer bu sorulara doğru cevap verirseniz 400 endpoint kazanacaksınız. Zaten etkinlik detaylarını birazdan size Tayfun arkadaşımız söyleyecek.
Evet, anlatacağım. Bu arada sen ayarla, ben de etkinliklerden bahsedeyim.
Ben de bu arada skill'leri dizeyim.
Etkinliklerimiz şu şekilde arkadaşlar. Soru cevap etkinliği var yine. Aynı zamanda Chaos'ta bizle beraber aynı odada bulunan arkadaşlar için bir etkinliğimiz var. Her Chaos'ta yaptığımız gibi. Chaos sonucunda birinci olan arkadaşımız 820 point kazanacak bizden.
Artık şans mı yetenek mi ona siz karar verin. Biraz şans biraz yetenek olarak düşünüyoruz biz. Bunun dışında dün gerçekleştirdiğimiz bir etkinliğimiz vardı. Twitch kanalımızın takipçi sayısının 7800 olması durumunda Endpoint hediye edeceğiz bir arkadaşımıza demiştik. Ancak 7200 civarından 7664'e kadar geldi. Biz de etkinliği bugünkü yayına aktardık. Dün zaten bununla ilgili açıklamayı yayın sırasında yapmıştım. Takipçi sayısı hemen şu an sanırım sağ altta kalıyor sizin için. Sağ altta gördüğünüz takipçi sayısı 7800'e ulaştığında Ünlem Raffle etkinliği herkes biliyor zaten artık. Etkinliğini başlatacağız arkadaşlar ve şanslı bir kişi bizden 1200 endpoint hediye kazanacak. Bilginiz olsun ve ilk soruyu ben sorayım.
Evet, sen sor. Bu arada etkinlik başladı.
Evet, rejimizden rica edersek ekrana geçebiliriz artık. Hem aksiyonu veririz hem sorumuzu iletebiliriz. Kulaklıkla iletişimimiz yok şu an. Onu söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, etkinliğimiz başladı ve 18 dakika kaldı. Bayağı bir hızlı başlangıç oldu. O arada biz sizle konuşurken bir anda <laughs> öldük başlar başlamaz. Biliyorsunuz ki Chaos etkinliği artık hani uzun süredir oynuyoruz. Yani şu an bu 3. yayınımız oluyor. Bunun dışında dün yaptığımız, yani ilk defa yaptığımız 1 vs 1 etkinliğimiz vardı. Bu 1 vs 1 etkinlik hakkında sorular geliyor bayağı bir. Nasıl olacak veya nasıl yapacaksınız ilerleyen zamanlarda diye. Onlarla ilgili ufak bir bilgi verelim. Şöyle olacak. Mesela dün Orion sunucusunda yaptık. Haftaya belki Asgard sunucusu, belki Athena gibisi, yani gibi sunucular seçerek başvuru yapacaksınız resmi forum üzerinden. Oradan biz sizi eşleştireceğiz. Bakacağız karakterinizin özelliklerine. Ona göre bir size rakip atayacağız. Ondan sonra etkinlik saatinden bir saat önce orada bekleyeceksiniz ve etkinliğin başlamasına hani az süre kala biz sizi bir bölgeye çekeceğiz ve size haber vereceğiz. Ondan sonra zaten tüm etkinlik kurallarını falan biliyorsunuz. Artık o zaman akışına bırakacaksınız.
Evet. İlk soruyu soralım istersen.
Olur.
400 endpoint hediyeli sorumuz geliyor arkadaşlar. Soruyu sormadan önce önemli bir bilgilendirme yapayım. Hashtag Knight Online heyecanı Twitter üzerinden bu hashtag üzerinden göndermeniz gerekiyor cevapları. Hashtag cevap, karakter ismi ve sunucu ismi. Cevaplarınızı bu şekilde gönderirseniz etkinliğe katılabilirsiniz. Endpoint almak için şansınızı deneyebilirsiniz. Bunun dışındaki katılımlar geçersiz sayılacak arkadaşlar. Bilginiz olsun, Twitter'dan katılıyoruz. Twitch chatbox üzerinden değil. Tekrar bilgilendirme yapayım ve soruyu iletiyorum arkadaşlar. Maradon bölgesinde bulunan stadyumda maçın başlatılmasını sağlayan NPC'nin adı nedir? Sorumuz bu.
Sorumuz çok basit. Zaten hani Knight'ta <laughs> oynayan herkes o stadyuma bir kez girmiştir. O yüzden biraz daha aşina olduklarını düşünerek zaten bu soruyu sorduk.
Hemen cevaplar gelecektir.
Evet, Twitter üzerinden bekliyoruz arkadaşlar soruları. Hashtag'i tekrar hatırlatayım. Knight Online heyecanı hashtag'imiz, bilginiz olsun. Karakter ismi ve sunucu yazmayı da sakın unutmayın. Çünkü size hediye ulaştırabilmemiz için karakter ismi ve sunucunuzu teyit etmemiz gerekiyor. Bu nedenle hashtag, cevap, karakter adı, sunucu adı bu şekilde gönderirseniz herhangi bir problem kalmaz. Herkese bol şans diyerek kaosa dönüyoruz.
Evet arkadaşlar, chaos etkinliğinde şu an 15 dakikamız kaldı. 5 dakikada bir tüm sorularımızı sorarak tabii sizlere de sorularımızı aktarırız. Sizin cevaplarınızı da Twitter üzerinden alırız.
Bu arada kısa bir bilgilendirme yapayım. Orion'da premium yükleme sorununu çözün şeklinde birkaç tweet gördüm. O konu üzerine birkaç çalışmamız var arkadaşlar. Yakında bununla ilgili duyuru yapacağız zaten. Şu an için beklemede kalın. Forumu, resmi forumu ve Facebook sayfamızı takip etmeye devam edin. Açıklamaları oradan yapacağız. O problemi gidereceğiz yani, herhangi bir kuşkunuz olmasın.
Evet, şimdi arkadaşlar etkinliğimizde gerçekten kıran kırana bir mücadele var. Yine biz her zaman olduğu gibi sonuncuyuz. <laughs> Yayındayken aynı anda hem oyuna hem yayına konsantre olamıyoruz. O yüzden bugün biraz daha farklı bir şekilde taktik uygulamaya çalışacağız. Eğer başarılı olursak zaten ne mutlu bize ki sanmıyorum ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Hani yayına girdiğimiz an biraz da oyuna konsantre olayı gerçekten zor oluyor. Şu açıdan zor oluyor. Yani takibi komple başından sonuna hani yapmamız gerekiyor. Mesela şuradaki kalabalıkta yani kimin master yandı, kimin canı az, bunları tek tek görüp onlara skill vurmamız gerekiyor. Tabii yani oyunu tam olarak bilmeyen böyle pataküte küte dalan arkadaşlarımız ya öyle bir şey yok ben gelirim orada birinci olurum diye konuşuyorlar. <laughs> Ama gerçekten hani dediğim gibi şans faktörü yüksek. Onun dışında dediğim gibi hani son vuruşu çok iyi yapmanız lazım. Çok iyi ayarlamanız lazım. Eğer tabii ki yani bu son vuruşları alırsanız üst üste gayet güzel bir skor elde edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Twitter üzerinden cevaplarımız geliyor. Hashtag'i tekrar hatırlatayım. Knight Online heyecanı arkadaşlar hashtag'imiz. Twitter hesabınız yoksa açmak 5 dakika arkadaşlar. Bir önceki yayında da böyle Twitter hesabımız yok ne yapalım şeklinde yorumlar gelmeye devam ediyor. Açın arkadaşlar, yani çok uzun sürmüyor. 2-3 dakikada bir hesap oluşturabilirsiniz kendinize. Hemen sonrasında da doğru cevabı biliyorsanız cevabı ileterek şansınızı deneyebilirsiniz. Çok basit bir sistem yani. Aynı şekilde sorularınızı da işte görüşlerinizi, yayın önerilerinizi eğer kendi fikirleriniz varsa canlı yayınlarla alakalı bunları da bize Twitter üzerinden hashtagle iletebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz